Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerinizdedir. Close all tabs dedim. Ben bir projeyi şöyle bir kapatayım. Ee, son bölümde servislerimizi yazmıştık, metotlarımızı yazmıştık. Rol oluşturma ve rol ekleme olarak. Şimdi Kafe A P I tarafına gelip controller'da şunu kapatayım. User controller'a gelip burada bunları, işlemleri gerçekleştireceğiz. Geldim H T T P post diyorum. Açtım parantezi. Geldim. Çift tırnağı da koydum. Ve dedim ki create role. Public async task action result create role diyorum. Ve sen bana bir string role name göndereceksin. Ardından var result eşittir evet alt user services nokta create role'ün içine gidip role name'i gelip buraya atayacaksın. Atama yaptıktan sonra return create response result'u gönderip burada bir işlemi sağlayacaksın. Daha sonra bunu gelip kopyalıyorum. Şöyle aşağı gelip yapıştırıyorum. Create role değil artık. Add role to user diyorum. Create değil. Add role to user deyip buraya bir string email virgül string role name. Buraya da add role deyip başına e-mail eklemesi yapıyorum. Aynı gördüğünüz gibi. Şimdi geldim buraya. Gönderdim. Bir açılmasını bekliyorum. Diyor ki role manager type repository user unable to service. Role manager'ı resolve edemedim diyor. User repository. Şöyle bir durdurdum. User repository'e geleceğim. Infrastructure is repository, user repository. Bakın role manager var aslında iki tarafta da. Şöyle gördüğünüz gibi. Role manager'lar da bir sorun vardı. Şöyle yapalım. Gelip burada buraya şöyle bir şey ekleyelim. Builder Builder nokta services nokta add scope. Ne ekleyeceğim ben? Role Manager App Identity Role türünde bir servisi buraya ekleyeyim. Bakalım çözümleyecek. User Manager ve Sign in Manager'ı da buraya eklememiz gerekiyor mu? Yok. Hala bir şekilde diyor ki ben bunu çözümleyemiyorum diyor. User Role Manager Role Manager, bunda bir problem yok gibi. Peki servis tarafında mı acaba biz bunu <clears throat> çözümlemedik? Application Services, Concrete, User Services. Burada herhangi bir şey yok aslında. Burada aktarmamız gerekecek bir durum yok. Şöyle yapalım, bir continue diyelim. Duracak. Tekrardan bir çalıştıralım. Some services <clears throat> diyor ki tamam. User repository tamamdır. Resource service type, A S P nokta NET Core, Role Manager, <clears throat> Identity, Identity Role, Identity Activate, User Repository, Service Description diyor ki Auth Service Lifetime Scope Implementation Type Concrete Identity Role Manager. Yine Identity Role Manager geçiyor. User Service'te Scope User Manager Identity Role User Repository Identity Role yine aynı şekilde diyor ki çözümleyemedim. Identity Role Manager'ı User Manager'da yok, User Manager diyorum. User Repository'de Repository User Repository. Tamam. Burada Role Manager Role Manager tamamdır. Acaba dedim burada await mi eklemedik? Await de eklemesini yaptık. Hemen bir şöyle bir bakalım. Hmm, şöyle bir hatamız var bizim. Identity role değil. App Identity Role'den bunu çözümleyeceğiz. Geldik. Bakın burayı da App Identity Role'den çözümlemesini yapacağız. Program C S'de de geldim. Şurasını bakın şöyle bir yorum satırını aldım. Ve dedim ki tekrardan çalıştır bakalım sen bunu. Ne dedim? Hata verdi.
New identity role değil. New app identity role desek. Şöyle geldim. Süslü parantezi açtım. Süslü parantez kapadım. Name eşittir role name dedim. App identity'den değil artık. E, identity'den değil. App identity role'den oluşturuyorum bunu. Bakalım bir tekrardan çalıştıralım. Çok güzel. Geldim users'a. Create role dedim. Role name'in adı admin. Gönder dedim. Bakın rol oluşturuldu dedi. Bir daha admin'i gönderirsem ne olur? O oluştururken bir hata oluştu ve bad request döndü. Admin dedim. Şimdi demo olarak da bir oluşturacağım rol. Ayrıyetten de bir de e, admin olsun. User olsun bir tane rolümün adı. Bir de çalışan. Çalışan. Çalışan olsun. Employee. Employee adında bir tane çalışan rolü oluşturalım. Bizim kullanacağımız user, admin ve employee. Demoyu da bir nevi aslında tutmuş olduk sadece. Daha sonra buradan gelip diyorum ki şimdi rol ataması yapacağız. Rol ataması yapmak için de benim bir kullanıcıların e-maili, e-mailine ihtiyacım var. Şimdi bir de şuradan bir roles tablosuna bakalım. Sağ tıkla select top bin rows diyelim. Bakın oluşturmuş rolleri. Gördünüz mü? Benim A S P nokta net user roles tablom var. Burada user I D ve role I D'yi göreceğiz. User I D tarafında neresiydi orası? Kapadım. Burası değil. Şurasını şöyle bir kapatalım. Hı. Şimdi benim bir admin at admin nokta com var. Bunu geldim kopyaladım. Yapıştırdım. Ve dedim ki sen bunu admin'e atamasını yap. Gönder dedim. Bakın rol ataması yapıldı dedi artık. Veri tabanına geldiğim zaman <clears throat> admin'in otuz üç ile başlıyor rolün I D'si. Kullanıcının I D'si de iki C ile başlıyor. Bakın gelip buraya bir execute dediğim zaman kullanıcının I D'si iki C, rolün I D'si otuz üç ile başlıyor. Yani artık rol ataması yapıldı. Artık benim admin nokta admin at admin nokta com admin rolünde bir kullanıcı olmuş oldu. Bu şekilde rol atamasını da gerçekleştirmiş olduk. Şimdi şöyle yapalım bir rol atama işlemini gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümde, bir sonraki e, videomuzda da bu J W T tarafını rol bazlı bir güvenlik ada, güvenliğin altına alalım. O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.